Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle bugün yine güzel bir motif yapacağız. Farklı bir motif. Özellikle bunu tercih ettim. Değişik motif arayanlar için ideal bir motif gerçekten. Hem de böyle bereketli oluyor. Biraz büyük olduğu için hani çok fazla sayı yapmanıza gerek yok. Örneğin bir hırka yapmak istediğinizde ya da işte bir battaniye, koltuk şalı, bir yelek veya tişörtünüzün şöyle önüne mesela dikebilirsiniz. İsterseniz bir tık daha küçük tutup yine birçok alanda kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. O yüzden sizlere de böyle bir videosunu çekmek istedim. Örnek olarak bu renklerle yaptım. Yine elimde şöyle küçük küçük iplerim var. Onları kullanacağım. Onları değerlendireceğim. Siz de dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Daha önce benim videolarımı izleyenler bilirler. Genelde tığ numarası olarak 5 numara 3 milim kullanıyorum. Ve ip olarak da pamuklu ipler tercih ediyorum. İşte Alize Cotton Gold, Yarnart Jeans vesaire bunun gibi genelde bu tarz ipleri tercih ediyorum. Çünkü genelde bunlar hani tülerme yapmıyor. Yıkadığınız zaman solmuyor. Genelde uzun ömürlü ipler. Genelde onları tercih ediyorum. Eğer siz yazlık bir proje yapacaksanız onu da belirteyim. Yazlık projelerinizde bu ipi tercih etmenizi önermem. Çünkü böyle işte sıcaklatabiliyor, biraz böyle bunaltabiliyor. Daha böyle Alize'nin Diva'sını işte ya da diğer markaların hani daha merserize tarzı ipleri tercih edebilirsiniz. Şimdi hemen böyle başlamak istiyorum. En başından da şunu söyleyeyim. Şimdi genel olarak böyle çok delikli hani dantelimsi bir motif. Dolayısıyla bu orta kısmı daha büyük. Ben de bu şekilde yapacağım. Yani zincirle başlayacağım. Genelde diğer projelerimde sihirli halka kullanırım ben bunlarda ama bunu da bilerek kullanmayacağım. Eğer siz bu boşluğu istemiyorsanız sihirli halkayla da başlayabilirsiniz. Biliyorsunuz hiçbir şekilde değişmiyor. Sihirli halka ya da zincirle istediğiniz teknikle başlayabilirsiniz. Ben burada şimdi mesela şöyle küçük bir sarı rengim vardı. Onunla başlayacağım ve dediğim gibi zincirle başlayacağım. Hemen burada. Genelde bu motifimizde zaten daha çok böyle hep badem dediğimiz teknik üzerinden devam edeceğiz. Onu da şimdi sizlere göstereceğim ve hemen şöyle başlamak istiyorum. Şöyle ipimi hazırlıyorum. Eğer dediğim gibi hani sihirli halka tekniğini de bilmek isterseniz diğer bütün projelerimin hani birçoğunda var, oradan da bakabilirsiniz. Ama zaten bu şekilde de aynısını yapmış olacağız. Çok da fark etmiyor. Şimdi öncelikle 8 tane zincir çekeceğim. Normal şöyle tığımı alacağım ve şu ucundan böyle tutacağım ve başlayacağım. Şöyle önce bir tane çektim. 2, 3. Sonra bunu böyle çekeceğim artık. Bozulmasın diye 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çektim. Sonrasında bu ilk başladığım hemen şunu biraz daha sıkalım. Hemen o zincirin tepesine Şöyle batıyorum ve ilmeğimi alıp içinden geçiriyorum ve diğerinden de geçirerek kaydırma yöntemiyle kapatmış oluyorum. Şimdi buradaki bakın bu yuvarlağın içerisine az önce söylediğim gibi bu bademlerden yapacağız. Şimdi öncelikle 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktım ve artık içerisine doldurabilirim. İlk yaptığımız badem gibi değil, biraz daha ikili trabzan gibi olacak. Çünkü ilk dediğim gibi zincirle başladığımız için diğerlerini daha iyi anlayacaksınız. Hemen şöyle boşluğa önce ilmeğimi önüme aldım, boşluğa battım. Ve normal ikili trabzan yapar gibi ikisini aldım ve kalan ikisini kapattım. Aralarda da 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve yine aynı bu boşluğa toplamda bundan tam 12 tane yapacağız. Bu ikili bademimizin bu ilk 3 tane çektiğimiz zincir zaten bir tanesiyle iki tane bir tanesiydi. Yanına da yapınca 2 tane oldu. Şimdi yanına 11 tane daha yapacağız. Toplamda 12 tane badem olacak. Asıl şimdi yapacağımız bademi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi gösteriyorum. Öncelikle buraya battım. 2 tane aldım içinden. Böyle tığımda bıraktım. Sonra ilmeğimi önüme aldım. Yani bunu kapatmıyorum. İlmeğimi önüme aldım. Aynı boşluğa battım. Yine bakın 2 tanesini aldım ve tığımda 3 tane kalması gerekiyor. 1, 2, 3. Şimdi üçünü birlikte aldım. Ve arada 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bu ikili badem olduğu için orada 3 tane kalması gerekiyor. Bir yukarıda daha 3 tane yapacağız. Onun sayısı daha değişecek. Şimdi tekrar yine battım boşluğun içerisine. 2 tanesini aldım. İkisini tığımda bıraktım. İlmeğimi önüme aldım. Boşluğa battım. Çektim. 2 tanesini aldım ve tığımda 1, 2, 3 tane kaldı. Hepsini birlikte kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve yine ilmeğimi aldım. Boşluğun içerisine battım. 2 tanesini aldım. İkisini tığımda bıraktım. İlmeğimi aldım. Boşluğa battım ve 2 tanesini aldım ve yine tığımda 3 tane olduğuna emin olduktan sonra kapattım. Bu şekilde aralarda üçer zincir çekerek toplamda dediğim gibi 12 tane badem yapıyoruz. Devam edelim. Evet, şimdi 11 tane yaptım ve yaparken de şuna dikkat ettim. Hani böyle çeke çeke bir yandan yer açıyoruz ki hani daha fazla da zincir çekebilirdik ama bu defa burası çok fazla büyük olur. Gerek yok. Bu çok ideal. Sadece dediğim gibi böyle biraz çektirerek yaparsak gayet de rahat sığıyor. Şimdi son 3 tane zincirimi çekeceğim. Ya daha doğrusu son bademimi yapacağım.
Ve son 3 zincirimi şimdi çekeceğim. Bakacağım hemen yine de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane badem olmuş oldu. Şimdi bu başladığım hani 3 tane zincir çekmiştim biliyorsunuz. Onun bakın tam şu tepe noktasına batıyorum. Ve şöyle ipimi alıp ikisini de içinden geçirdim ve bir tane zincir çektim. Artık bu rengimle işim bitiyor. Bunu sonlandırdım. Bu arada buraya dönerken de şöyle ipimi yürütmüştüm. İçerisinden devam ettim. Daha sonrasında yine nasıl yaptığımı da göstereyim. Onu bir yandan böyle kesmek istiyorum. Yanımda her zaman şu makasımı bulunduruyorum ve şu ince uçlu tığım da çok yardımcı oluyor. Özellikle ip temizlemeye. Bunu da birazdan size göstereceğim. Tamamen burada renklerimi yine doğaçlama bir şekilde devam edeceğim. Bir sonraki rengimi, evet, bu rengim olacak. Ve burada da yine bademler yapacağız ama bu defa üçer tane çıkacağız. Burada ikili bademimizde. Burada üçlü trabzandan 3 tane üçlü badem yapacağız. Yani o farkı var. Burada ikili trabzandan ikili badem yaptık. Üçlü trabzan nasıl? Yani şimdi onu hemen size yine bilmeyen arkadaşlar için, hani bilenler zaten biliyordur ama göstermek istiyorum. Öncelikle şu ipimi, bakın ipimi şöyle alıyorum. Arkadan geçirerek şöyle içinden alıyorum. Yani ben böyle başlıyorum. Yine bilmeyen arkadaşlar için parantez içinde göstermek istedim. Şimdi burada biliyorsunuz üçer tane zincirlerimiz vardı. Buradaki çektiğimiz zincirlerin herhangi bir tanesinden başlayacağız. Şimdi normalde şöyle de başlayabiliriz. Hani buraya işte tığımızı batıp böyle sabitleyerek, ama bademde bu hani çok düzgün durmadığı için, badem yapacağımız için ben şöyle direkt bakın 1, 2 kere doluyorum. Neden 2 kere doluyorum? Çünkü üçlü trabzan yapacağım. Yani burada bademi yaparken dediğim gibi üçlü trabzan yapacağım. Eğer ikili trabzan yapsaydım sadece ilmeğime şöyle bir tane dolayacaktım. Şimdi 1, 2 tane doluyorum ve buradaki herhangi bir boşluktan başlıyorum. Şöyle içine aldım. 1, 2 yaptım ve şu yine iki tanesini tığımda bırakıyorum. Yani aşağıda yaptığımız işlemi iki kere değil üç kere yapacağız. Şimdi yine bakın iki kere mutlaka doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2 kere yapıyorum ve yine tığımda bırakıyorum. 2 kere doluyorum. 1, 2 kere yapıyorum ve hemen sayıyorum. Tığımda 1, 2, 3, 4 tane kaldığında hepsini birlikte kapatıyorum ve burayı da iyice sıkıyorum bir yandan. Ve arada 1, 2, 3 zincir çekiyorum.
Şöyle kapatıyorum. Hemen yan tarafa da aynı işlemi yapacağız. 2 kere dolayacağız yine. Önce ikisini, sonra ikisini ve tığımıza 2 tane kalıyor. 2 kere doladım. Aynı yere battım. Önce 2 tanesine, sonra 2 tanesine ve tığımda 3 tane kaldı. 2 kere doladım. Bakın üçüncü kez son kez batıyorum. İkisini aldım. Kalan ikisini aldım ve tığımda 1, 2, 3, 4 tane kaldığında kapattım. 1, 2, 3. Arada üçer zincir çekiyorum. Ve yine bir sonraki sırada da aynı işlemi yapacağım. Yine son kez göstermek istiyorum. 2 kere dolamayı unutmuyorum. 1, 2. 2 kere doladım. Aynı yere battım. 1, 2 tığımda beklettim. 2 kere doladım. Aynı yere battım. 1, 2 kere yaptım ve 1, 2, 3, 4 sayıp hepsini birlikte kapattım. 1, 2, 3. Şimdi bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve şık. Yine aynı şekilde bakın 12 tane, nasıl altta 12 tane yapmıştık. Yine 12 tane badem yapıyoruz. Sıra sonuna gelene kadar. Şimdi bu sırayı bitirdim. 12 tane bademi yaptım ve artık bu yuvarlağımı bakın böyle biraz kasıyor gibi görünebilir ama şimdi yaptıkça bakın açılacak. Hiç o aklınıza takılmasın. Şimdi bakın buradaki köşe haline getireceğiz artık. Ben burada şimdi pudra renk kullanacağım. Siz istediğiniz renkle devam edebilirsiniz. Hemen şöyle ipimi hazırladım. Burada da yine üçlü trabzandan üçlü bademler yapacağız ve o yüzden iki kere dolayarak başlıyorum. Buradaki herhangi bir 3 zincir boşluğuna battım ve 1, 2 kere alıp tığımda bıraktım yine. Yine aynı yere battım. 2 kere aldım, tığımda bıraktım ve üçüncü. 4 olduğunda kapatıyorum. Hepsini birlikte ve burayı sıktım. Şimdi 2 tane zincir çektim. Burada biz hani köşeden başladığımız için bakın köşede tam dörtlü badem yapmamız gerekiyor. Şimdi bu birincisiydi ve arada 2 zincir çektim. Şimdi ikincisini yapacağım. Hep aynı boşluğun içerisinde çalışacağız. Biraz daha yavaşlatılmış göstereyim. Bu ikinci bademimiz. Şimdi dördünü birlikte kapattım. Ve şimdi orta kısma 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Yani burada 2 tane çektik. Sadece orta kısımda 3 tane çekeceğiz. Ve yine yanına bakın aynı boşluğa 2 tane daha yapıyorum. 2 kere doladım. Evet. Bu şimdi bir tanesini yaptım yanındakinin. Arada yine 2 zincir çektim. Burada da 2 tane çekmiştik biliyorsunuz. Şimdi köşeye sonuncu bademimi yapıyorum.
Evet, bu şekilde köşeyi yapmış olduk. Şimdi 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Ve şimdi bir kere doladım çünkü ikili trabzan yapacağım ve bakın şu boşluğu atlıyorum. Hemen bir sonra bu badem değil, bir sonraki bademin bakın tam şu tepesine. Şu tepe noktasına şöyle gözüküyor zaten. Normal bakın ikili trabzan yaptım. 1, 2 kere de hemen kapattım. Ve yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve yine bakın bir boşluk atlayıp bir sonrakine. Şimdi ikinci köşemize gelmiş olduk. Bakın yine iki kere doladım. Yine aynı işlemi buraya da yapacağız. Bu birinci bademimizde 2 zincir çektim. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Evet, kapattım. Şimdi orta bölüme geldiğimiz için 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 tane daha badem yapacağım. Evet. Birinciyi yaptım. Arada 2 zincir çektim biliyorsunuz. Buralarda 2, ortada sadece 3 çekiyorduk. Şimdi sonuncuyu yapıyorum. Evet. Şimdi yine bakın burada yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve bakın buradaki boşluğu atlayıp hemen bir sonraki bademimizin hemen tepesine bir ikili trabzan yapıyorum. Ve burada ipim kopmuştu, tekrar yaptım. 2, 3, 4 tane yapıp hemen bakın bir boşluk atlayıp bir sonrakine iki kere dolayıp yine aynı köşeyi yapacağım. Birebir aynı işlem. O yüzden orasını göstermeyeceğim. Bakın bu şekilde 4 tane köşeyi de yapalım ve bu sırayı sonlandıralım. Evet, bu şekilde bakın yaparak sıramın sonuna geldim. Son 4 zincirimi de çekiyorum ve başladığım yerin şöyle tepe noktasına batarak bitiriyorum. Şöyle kestim. Şöyle bir yandan bazı iplerimi temizleyeyim. Kalanını sonra da yaparım size göstermek için. Şöyle bakın dediğim gibi ince uçlu tığ gerçekten bu konuda çok iyi oluyor. Ben hep yanında bulunduruyorum. Şöyle biraz yürüterek ipimizi gizliyoruz. Herkesin tabii kendine göre bir yöntemi vardır. Ben bazen baştan yaparken de gizliyorum ama onu bugün tercih etmedim. Böyle biraz bakın yürüttüm. Şimdilik bu kadar yeterli.
Bunları daha sonra yapacağım. Şimdi fazla zaman kaybı olsun istemiyorum videodan. Burayı yaptık. Bakın köşe haline getirdik. Şimdi şu arada sadece sık iğneyle yapacağımız bir bölüm var. Orada da ben yine aynı oradaki gibi krem rengi kullanacağım. Şöyle hemen başlayacağım. Şöyle rengim az, umarım yeter. Şimdi hemen şöyle ipimi hazırlıyorum. Burada dediğim gibi sadece sık iğne yapacağız. Şimdi burada yine köşeden başlamak istiyorum. Şu köşenin sağındaki ilk hep burada yaptığımız işte 2 zincir, 3 zincir, yani bu zincir boşluklarına yine batacağız. Ve şimdi sık iğneyle başlayacağım için hiçbir ilmek almadan burada direkt böyle bir tane sık iğneyle başladım. Bir, yanında 2 tane daha yapacağım. Toplamda bakın 2, 3 tane sık iğne yapacağım. Buradaki 2 zincir boşluğumuz vardı biliyorsunuz. 3 tane sık iğne yaptım. Sonra bir tane zincir çektim arada. Bakın tam bu orta kısma geldim. Orta kısmı önce 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Ve aynı yere bir tane daha yapıyorum ki bakın bu üst sıradaki köşemizin zeminini hazırlamak için. Burası da aynı şekilde köşe olduğu için aynı boşluğa 3 tane daha sık iğne yaptım. Ve arada yine bir zincir çektim ve buradaki 2 zincir boşluğuma geldim ve yine 3 tane sık iğne yapıyorum. Bakın buraya 3 tane sık iğne yaptım. Ortaya geldim. 3 sık iğne, 3 zincir, 3 sık iğne. Sonra aralarda birer zincir çektim. Mutlaka bir zincirimi çekip bu iki zincir boşluğuna da 3 tane sık iğne yaptım ve yine bir tane zincirimi mutlaka çekiyorum ve burada 4 tane zincir çekmiştik biliyorsunuz. O yüzden buraya 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Ve yine bir tane zincir çektim. 1, 2, 3 ve 4. Bakın buradaki 4 zincir çektiğim için bu boşluklarda 4 tane sık iğne yaptım. Yine bir tane zincirimi çekip bakın tam bu başladığım noktaya geldim. Onun paralelini yapıyorum. 1, 2 ve 3. Yine 3 tane sık iğne yaptım ve geldim ortaya. Ortaya nasıl yapmıştık? 3 sık iğne. 1, 2, 3 zincir ve aynı yere 1, 3 sık iğne daha. 2, 3. Bir zincir. 1, 2, 3 yine. Bir zincir. Yine 4 zincir olan yere ne yapıyorduk? 4 tane sık iğne yapıyorduk. 2, 3, 4.
Bir zincir arada 1, 2, 3 ve 4. Zaten bakın 2 tane köşeyi yapmış olduk. Sadece bu 4 zincir olan yerlerde 4 tane sık iğne yapıyoruz. Onun dışında hep 3 sık iğne gidiyoruz. Köşede 2 tane grup yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Evet, şimdi artık son sıramıza geldik. Bakın buradaki rengimizi yapacağız, son sıramızı. Ben böyle tatlı bir turuncu tercih ettim. Hemen onunla başlayacağım. Yine üçlü badem grubu yapacağız ama bir altta biliyorsunuz üçlü trabzandan yapmıştık. Şimdi normal ikili trabzandan yapacağız. Burada aslında sadece şu altta ve en üstünde ikili trabzandan yapmış olacağız. Gerisi bademlerimizin hep bakın bunlar üçlü trabzan. Yani daha uzun uzun. Şu ikisi daha uzun üçlü trabzandan olduğu için. Bu daha kısa. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağız. Buradaki biliyorsunuz köşelerde 3 tane zincir çekmiştik. Oradaki herhangi bir köşeden başlıyorum. Ve yine bir badem grubu yapıyorum ikili trabzandan. 2, 3, 1, 2, 3 zincir çekip yine aynı yere batacağım. Bugün dediğim gibi ikili trabzan olduğu için bakın bir kere doluyorum sadece. Şimdi ikili, üçlü trabzan kafamız hani karışıyor biraz. Evet, bu şekilde kapattım. Şimdi aslında yapacağımız işlem aynı ama şu aralardaki zincir sayısı farklı. Biliyorsunuz bir alt sırada sık iğneler yapmıştık ve aralarında mutlaka birer zincir çekmiştik. Şimdi o biz birer zincirlerin üzerinde çalışacağız. 1, 2 zincir çekiyorum ve yine 3 tane badem grubu yapıyorum. Tıpkı burada yaptığım gibi. Yine 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın hemen bir sonrakine geçiyorum. Burayı daha hızlı geçiyorum. Şimdi mesela 3 tane çekeceğim. Neden? Çünkü bakın buradaki deliklerimiz çok büyük. Buradaki mesafemiz uzun. O yüzden burada 3 yapacağız. Sadece farkımız o. Bakın burada kısa mesafe olanları 2 tane zincir çektim. Buradaki zincir sayısını da aslında sizin gözünüze az gelirse, çünkü hani herkesin gerçekten eli ayarı çok çok değişiyor. Hani sıkı ya da gevşek olması. Baktınız ki kasıyor, hani 3 de yapabilirsiniz ve ona göre ayarlayabilirsiniz. Hani 1, 2, 3 zincir çektim. Ve yine bakın buradaki ortaya batıyorum. Aynı şekilde badem grubu yaptım ve yine 1, 2, 3. Burası da geniş bir mesafe olduğu için yine 3 tane çektim. Burada biraz iplerim bittiği için biraz şey gözüküyor ama onların hepsini temizleyeceğim. Şimdi ne yapıyorum? Hemen bir sonraki bir zincir boşluğuma geldim ve yine bademi yapıyorum.
Ve şimdi mesela artık iki tane çekeceğim. Bakın çünkü buradaki mesafemiz oldukça az. O yüzden hemen bir sonrakine geçtim ve artık zaten yine köşeye geldim. Yani başladığım noktaya geldim burada. Onu da son kez göstereceğim size. 2 zincir çektim. Burası zaten yakın olduğu için. Evet, bir badem yaptım. Şimdi 3 zincir çektim. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi burayı bir özetleyelim. Ne yaptık? Şöyle. Aynı burada olduğu gibi bakın. 3 tane ikili trabzanla üçlü badem yaptım. 3 zincir çektim. Bir üçlü bademle aynı boşluğun içerisine yaptım. Burası bizim köşemiz. Aralarda dediğim gibi siz 3 de çekebilirsiniz. Hani ben 2 tane çektim. 2 zincir çektim ve bakın bu altlardaki şu aralarda birer zincir çekmiştik ya. Bakın şunlar. Bunların hep aralarına batıyoruz. Battığımız yerler bunların araları. Hemen bir sonraki boşluğa battım. Badem yaptım. Yine 2 zincir çektim. Yine aynı şekilde bir sonrakini yaptım. Sadece tek farkı neydi? Bakın buradaki boşluklarımız büyük olduğu için burada üçer tane zincir çektim. Geriye kalanında bakın hep 2. Bir de köşelerde 3. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Motifimizi tamamladım. Şöyle iplerimi de temizledim güzelce. Bakın arkası da gayet temiz oldu. Size gösterdiğim gibi. Şöyle ince tığımla güzel temizledim. Bakın aynı şekilde. Sadece renkleri farklı. Her renk değiştirdiğinizde böyle farklı bir şekilde alıyor gerçekten. İkisi de ayrı güzel oldu. Bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabımda aynı isimle yine Motif Hobi Atölyesi olarak beni takip etmeyi unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.